Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının 15. gününün duası. Allah'ım, bugün de bana huşu ehlinin itaatini nasip eyle. Mütevazi insanlar gibi dönüş yapıp tevbe etmemle göğsümü genişlet. Emanınla ey korkanların emanı ve güveni. Bu duada biz Allah'tan huşu eden adamlar, huşu eden insanlar, mütevazı olan insanların emelini istiyoruz. Ve onlardan olmayı istiyoruz. Huşu eden ve mütevazı insanlar, tevazu gösteren insanlar ne yapıyorlar ki biz bunu dua olarak bugün istiyoruz? Huşu edenler kimlerdir? Mütevazı insanlar kimlerdir? Bunları tanımamız için bunların karşısındaki olan mütekebbir insanlar, kibirli ve tekebbür eden insanları tanıyalım. O zaman huşu eden ve tevazu gösterenleri daha iyi tanıyarız. İmam Ali Aleyhisselam'ın güzel sözlerini bu konuda bir göz geçirelim ve görelim ki İmam mütekebbir insanları kimleri muarrifi ediyor. İmam buyurur, aman aman dikkat edin. O adamlar ki, o krallar ki, o büyükler ki kendilerini olduklarından daha üstün zannediyorlar. Kendilerini hep övüp kibirleri bir şekilde onları bir sıfat verip onlara ki kendilerinden başka kimseyi beğenmiyorlar. Yanlış işlerini Allah'a nispet veriyorlar. Allah'ın geniş nimetlerini inkar ediyorlar. İnkar etmekleriyle Allah'ın emirlerini yoldan çıkarıp ve yanlış bir adres gösterme ile insanlara zulmetmeye başlıyorlar. Allah'ın nimetlerini inkar ediyorlar. Onların inançlarında bir cahili teassup temeli var.
Ve fitne direklerine sahiptiler. Ve devamında buyurur ki bunlar cahiliyet tefahuru, yani cehalet dönemindeki o övmeler, o fəxr etmeler, təfahür etmeler, o cahiliyenin dönemindeki olan fəxr etmelere, o kılıçlara, yani onların o fəxr etmelerini kılıca benzetiyor. Yani bir keskin bir hareketleri var. İnsanları tahammül edemiyorlar. Mütevazı insanları tahammül edemiyorlar. İmam Ali başka bir hutbesinde ve kelamında buyurur ki, kibir ve kendini beğenmek bir sıfattır ki mütekebbir insanların, kibirli insanların kalplerini birbirlerine yakınlaştırıyor. Yakınlaştırır ki asırlar boyu, yıllar boyunca hep kan dökmek onların ortak sıfatı oluyor. Onların göğüsleri bu kibirden dolayı, bu kötü düşünceden dolayı çok dardır, çok karanlıktır. Ve tekrar İmam Ali aleyhisselam buyurur, Fellah, fellah fi keberil hamiyye. Yani o adamı ki onun tüm her düşüncesi kibir ola ve cahiliyet fahrı ve cahiliyet övmesi onda ola. Bunlardan kaçmamız gerekiyor. Tabii ki bunu tanıdıktan sonra bunun karşısındaki olan insan ve bu sıfatı olmayan insan nedir? Huşu sahibidir. Mütevazı insandır. Biz Allah'tan bugün istiyoruz ki bu sıfatı, kibir sıfatı ve tekebbür sıfatı olmaya bizde ve huşu eden insanların sıfatı ola. Tevazu gösteren insanların sıfatı bizde ola. Duanın diğer kısmında Allah'tan istiyoruz ki Allah'ım bugün de bize şerh-i sedr ver. Göğüsümüzü geniş et. Ama kimin şerh-i sedrini? Be'inabetel muhbetin. Muhbetin kimlerdir? Aynı o mütevazı gösterenler. Aynı o huşu yapanlar. Onlar ki kalpleri o kadar mülayimdir. Yürekleri o kadar mülayimdir. O kadar mütevazidir ki Allah'tan istiyoruz, Allah'ım onların göğüslerinin genişliğini, onların Allah'a doğru tövbe edip, inabe edip ve Allah'a doğru gittiği o genişliği, o sıfatı, o göğüs genişliğini Allah bize inayet etsin. Ve bugün de istiyoruz ki Allah Öyle bir tevazu versin ki Allah'ın karşısında hiç olalım, yok olalım ve Allah'ın karşısında öyle bir secdeye düşelim, öyle bir ibadet edelim ki Allah onu beğensin ve Allah bizi övsün. Değil ki biz kendimizi övelim. Allah bizi övsün, Allah bizi de takdir etsin, Allah bizi beğensin. İnşallah bu güne Allah bölənçi bir günde böyle bir sıfatı nail olmayı bizim hepimize nasip eylesin. 16. Gecenin namazı 12 reket, her rekette Fatiha'dan sonra 12 kere Elhâkumut Tekasur suresi okunmayacaktır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.